Baba.
Bitti sanıyorsun değil mi? Benim ölmem neyi değiştirir ki? İnsanın düşmanı öz babasıysa onu öldürmesi yetmez.
Çünkü babalar ölseler de ölmezler. Evlatlarının suretinde yaşarlar. Babandan nefret etmek, kendinden nefret etmek değil mi aslında? Kabul etmek istemesen de hayatta en çok ona benzemiyor musun aslında?
Dokunma.
Affedersiniz.
Kimse. Ama hiç kimse dokunmayacak. Buraya kadar getirdiniz tamam. Bu mezarı ben açtım. Babamı da ben gömeceğim. Niye? Çünkü benim yüzümden burada benim babam. Ben bir hata yaptım. Onu koruyup kollayamadım. O yüzden öldü. Babamı yalnız bıraktım. Beni var eden adama sırtımı döndüm.
Kılıç Bey, kapandı artık. Yapmasanız.
Sırtımı. Burada yani. Babam burada. Beni bir başıma bıraktı gitti. Ben onu koruyup kollayamadım. Yanında duramadım. Gördünüz değil mi? En aşağılık şekilde öldürmüşler babamı. Alnına imzasını atmış şerefsiz. Benim babamın. Benim babam. Gördünüz değil mi? Ne hale getirmişler babamı. Alnına yapılanı gördünüz mü ha, o resimleri falan? Buna kim cesaret edebilir ki? Ha? Benim babama ben varken el sürmeye kim cesaret edebilir ki? Kılıcın kıymetlisine, Benden habersiz kim cesaret edebilir ki?
Kimse Kılıç Bey, kimse.
Ama etmişler. Siz de gördünüz. Ben yoktum çünkü. Ben olsaydım böyle olmazdı. Ama hala çok geç değil. Henüz kimse bilmiyor. Eğer bilseler de babamın arkasından neler söylerlerdi neler. Eğer bilseler de, eğer birileri bilirse bilerler ama ben kimsenin yüzüne bakamam utançtan. Gerçi siz biliyorsunuz. Ama siz de kimseye söylemezsiniz, öyle değil mi? Şimdi tamam. Siz bildiklerinizi hiç kimseye söyleyemeyeceksiniz, orası kesin. Kimse bilmezse hiç kimseye de söyleyemez. Kılıç babasını koruyamadı ama babasının onurunu koruyacak. Ona bunu yapan kimse, bilen hiç kimse hayatta kalmayacak. Kılıç babasının onurunu koruyacak.
Hoş geldiniz Kılıç Bey.
Yavuz burada mı?
İçeride. Başınız sağ olsun.
Sen nereden biliyorsun?
Babanızı yurt dışına çıkarmak için mekandaydık o manyak geldiğinde. Sonra Baybars Bey'e tahsis ettiğimiz aracı...
Ne oluyor lan?
Yavuz Bey.
Kim varsa gönder. Durdursunlar şunu.
Kılıç.
Babası bitti, bu başladı şerefsiz.
Kimse kalmadı Yavuz Bey, kimse. Sizi götürmem lazım.
Ben kaçmam. Asla kaçmam. Aşağı in işini yap. Hadi!
Yapma. Yapma, ben bir şey yapmadım.
Susar mısın? Sen de orada mıydın?
Nerede miydim?
Lan Kartal'ın babamı aldığı gece sen de orada mıydın?
Oradaydım.
Bu kadar mıydınız?
Evet.
Orada olanları öldürmek de eline ne geçecek ki? Babanı biz mi öldürdük sanki?
Sen bizi mi dinliyordun ha? Meraklı Yavuz. Ama madem sordun söyleyeyim. Eğer babamın öldüğünü kimse bilmezse babam ölmüş sayılmaz ki. Öyle değil mi Yavuz? Kartal'ın onu aldığını kimse bilmeyecek. Benim onu koruyamadığımı hiç kimse bilmeyecek Yavuz.
Haysiyet meselesi diyorsun yani.
Haysiyet meselesi diyorum ama sen bunları kafana yorma.
Peki ya kardeşim? Çetin ne olacak?
O ne demek?
O herif üzerimize bombalarla geldiğinde elimizden Çetin sayesinde kurtuldu.
Sen...
Çetin'in senin kardeşin olduğunu çok az kişi bilir Kılıç. Çok az kişi. Ama baba katil olabileceğini kim düşünebilirdi ki? Bu kadarını ancak Baybars gibi biri yapabilirdi. Yani insanın babasını öldürmesi akıl alır gibi değil. Görünen o ki Çetin babana senden daha çok benziyor Kılıç. Ben asıl duygusuz, vahşi, acımasız olanı sen olduğunu sanırdım. Ama bu kadarını sen bile yapamazdın. Değil mi?
Beni öldürmekle eline ne geçecek ki? Asıl katillerden biri öz kardeşin olduktan sonra. Yapma. Bırak yanında durayım. Kartal'ı da Çetin'i de bulmana yardım edeyim. Hiç değilse sen kardeş katil olma.
Eğer benim kardeşim baba katili olduysa ben seve seve kardeş katili olurum. Sen canını sıkma. <laughs> <laughs> Kılıç ben.
Kılıç Bey, iyi misiniz?
<laughs> Doktor musun? Biliyor musun az önce ne öğrendim? Babama en çok benzeyen oğlu o Çetin'miş. Ben değilmişim. Babam o yüzden o Çetin benden daha çok seviyormuş. <laughs>
Nasıl?
Bırak şimdi bunları, sen anlamazsın bunlardan. Nedir durum? Bulabildiniz mi Kartal'ı?
Cenaze az önce bitti. Kalabalık da dağıldı ama. Kartal gelmedi. Kılıç Bey bir saniye, kapatmayın. Geliyorlar, babası yanında.
Babası yanında demek.
Efendim?
Tamam dedim, tamam. Kartal bende. Onu ellemeyin, onu ben alacağım. Siz benim şu babamın çok sevdiği oğlu var ya Çetin. Onu alın siz.
Hiç benim aklıma bir şey geldi de Kartal'a bir şey söyleyecektim, unuttum. Ya isterseniz siz yürüyün, beklemeyin. Ben gideyim konuşup geleyim, olur mu?
Hay Allah ya. Oğlanı da dağıttık durup dururken ay dilim kopaydı benim. Dilim kopaydı ya.
Parana yaklaşma Çetin. Kimse yok işte.
Affet. Yüreğim kaldırmadı. Hala da kaldırmıyor. Babamdan öğrendiydim bunu. Annem öldükten sonra öğretmişti. Sahi ben sana annemden hiç bahsetmedim. Şahin'i doğururken öldü dediler. Çocuğuz biz, ölüm ne bilmiyoruz ki. Cennete gitti annen dedi babam. Hayda. Biz ölüm ne bilmiyoruz ki, cenneti nereden bileceğiz? Sonra böyle tatil beldeleri için söylüyorlar ya. Öyle bir yere gitti sandım. Birkaç sefer Alanya'ya gitmeye çalıştım. Trende yakaladılar bir sefer. Babama götürdüler, babam da dedi. Bari anlatayım hani kaçmasın tekrar tekrar. Dedi oğlum cennet öyle değil. Yani bu dünyada değil. Anan geri dönülmeyen bir cennete gitti. Geri dönülmeyen bir tatil beldesi. Şimdi aynı babam diyor oğluna gitti. Ya nasıl gideyim? Nasıl gideceğim ben oğluna? Nasıl diyeceğim? Annen cennete gitti. Cennet de bu dünyada değil. Ananı bir daha göremeyeceğiz diye nasıl diyeyim? Anam benim yüzümden öldü diye nasıl diyeyim? Dur Efe az daha bekle.
Efe değil. Kılıç ben Kartal. Hani şu babasını öldürdüğün adam. Bildin mi?
Kartal, Kartal, Kartal.
Dayan dayım dayan. Enişte. Enişte. Çabuk buraya gelin.
Tamam tamam geliyoruz Halide. Şesu yürü mezarlığa gidiyoruz. Ruşen abi burası sana emanet. Kamil siz de. Hadi hadi hadi.
Öğrendim ki babamı bıçakla değil de ellerinle öldürmüşsün. Biliyor musun babamın 5 kuralı var. İkisini geç. Üçüncüsü ne biliyor musun? Düşmanın sana nasıl geldiyse sen de ona öyle git. Ben babamın onurunu, haysiyetini korurum Kartal.
Dayan dayım dayan. Dayan. Hadi enişte ya hadi.
Anladın mı? Haysiyetini, onurunu koruyacağım.
Kılıç Bey al.
Lan! Lan! Lan nereye götürüyorsunuz? Geri dön lan!
Bas gazı bas.
Lan sen kimsin lan kimsin?
Kılıç Bey yaralısınız. Sizi korumamız lazım. Kalabalıklar.
Babamı öldürdü, bitireceğim. Bitireceğim.
Kılıç Bey. Kılıç Bey.